Evet, Karavan Show fuarındayız ve bugün sizlere Electrozirve kalitesiyle sizler için tasarladığımız kullanıcıya özel hazır elektrik sistemini tanıtmak istiyoruz. Bunun için sözü enerji sistemleri mühendisimiz Caner Bey'e bırakıyorum.
Merhaba, ben Caner. Bugün size çekme karavanlar için özel olarak tasarladığımız enerji sistemini tanıtmak istiyorum. Bu sistemde altı yüz watt tam sinüs invertör, yirmi amper redresör, yirmi amper solar şarj kontrol cihazı, on amper transfer switch, D C sigortalar ve A C sigortalar bulunmakta. Bu sistemin en önemli özelliği tamamen tak çalıştır yapısıyla soketler üzerine kolayca kurulabiliyor olması. Bu sayede hızlı ve güvenli bir kurulum yaparak zamandan tasarruf edebiliyorsunuz. Ayrıca sistemimiz lityum veya jel akülerle uyumlu şekilde çalışabiliyor. Böylece enerji depolama konusunda esneklik sağlıyoruz. Bu sistem sadece çekme karavanlar için değil, aynı zamanda motokaravanlar ve tekneler için de özel olarak uygulayabiliyoruz. Güneş enerjisinden maksimum verim almanızı sağlayan bu sistem, çevre dostu bir çözüm sunarken enerji ihtiyacınızı kesintisiz bir şekilde karşılıyor. Electrozirve olarak ihtiyaçlarınıza uygun özel ölçülerde tasarım ve üretim yapabiliyoruz. Ayrıca karbon ayak izini sıfırlama hedefimiz doğrultusunda çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Karavanınızı ve teknenizi enerjinin özgürlüğüyle buluşturun.